Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak yine karşınızdayım. Ee, Dünya Kupası eleme maçlarının, playoff maçlarının çalışmalarını sizlerle beraber yapacağız. Bir önceki maçta Portekiz'e üç bir elendiğimiz e, Dünya Kupası'ndan arkadaşlar devam eden takımlarla alakalı çalışmalarımızı yapıp sizlerle paylaşmış olacağım. Hızlı bir şekilde giriş yapıp sadece bu akşam hazırlık maçları ve e, İngiltere alt liglerinin maçları var. Bunları es geçelim arkadaşlar. Oran şikesi zaten lig bazında çalışmaları yaptığımızdan dolayı e, geçen dönemlerde, yani bundan iki üç veya dört ay öncesine kadar e, Dünya Kupası maçlarında biliyorsunuz bu çalışmayı yapmıştık ve olumlu şekilde sonuç almıştık. İnşallah o günküsü gibi bu akşam da güzel neticeler elde ederiz diyorum. Toplamda zaten baktığınızda beş on maçımız var arkadaşlar. Dünya Kupası, Avrupa elemeleri, Afrika elemeleri ve Güney Amerika elemeleri olmak üzere arkadaşlar toplamda on maçta oran şikesinin denemesini ve çalışmasını yapacağız. İlk maçımız Portekiz Kuzey Makedonya. Bizi üç bir şeklinde üç bir sonuçla, net bir sonuçla yendiler arkadaşlar ve gerçekten hızlı ve sağlam futbolcuları var arkadaşlar. Yani sağlam ayakları var. Portekiz takımı hızlı kontra atağa çıkıyor ve gerçekten paslaşmaları tam böyle takım ruhunu gösteren bir nitelikte futbol ortaya koyuyorlar. Kuzey Makedonya e, her ne kadar İtalya gibi geçen yılın dünya e, geçen sezonun dünya şampiyonu İtalya'ya karşı e, galip gelse de deplasmanda Portekiz maçında aynı şeyi yapacağını düşünemiyor, düşünmüyorum arkadaşlar. E, bu arada İtalya maçında da bir önceki maçta Kuzey Makedonya maçında da hem İtalya yener hem de üst olur diye sonuç çıkartmıştık bu maçtan. Fakat bizi yanıltmıştı, bir sıfır Kuzey Makedonya yenmişti. Baktığınızda arkadaşlar oran şikesi yine iki kutucuk boş olarak gösteriyor. Oran şikemize göre arkadaşlar bu maçta iki buçuk gol üst çıkar diyoruz. Türkiye maçında da gördüğünüz hızlı futboluyla, hızlı ataklarıyla arkadaşlar Portekiz e, rakibine acımaz diyorum. İtalya maçı gibi olmaz diyorum ve bu maçta Portekiz tek başına üç gol atar diyorum ve sizlere de iki buçuk gol üst oynamanızı tavsiye ediyorum. Tunus Mali maçına geçelim arkadaşlar. O anlara bakalım. Oran şikesiyle alakalı herhangi bir Şu ana kadar gözüme çarpan nokta olmadı. E, iki buçuk gol alt üst açılmamış bu maç arkadaşlar. Düzeltiyorum. İlk yarı maç sonucu bölümü açılmamış. E, Fas Demokratik Kongo baktığımızda arkadaşlar burada bir kutucuk boş, bir kutucuk boş olduğu zaman arkadaşlar maçı kutucuğun boş olduğu tarafa göre şey yapıyorduk, değerlendiriyorduk. Yani yeneceğine dair lehine, Fas'ın lehine yenerine bir yirmi yedi düşük orandan oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa değerlendirebilirler. Diğer maça baktığımızda arkadaşlar Cezayir Kamerun maçı bir seksen bir oran açılmış, fakat burada baktığınızda arkadaşlar hani iki katı şeklinde taraf bahisi oran şikesi çıkartıyorduk. Burada beş yirmi şeklinde verildi. Normalde beş on şeklinde değil de beş on iki şeklinde verse bu maçtan işkilleneceğim. Yani sıkıntı yaratacak bana düşüncemde. Fakat beş yirmi gibi büyük bir fark açmış. Burada gelme olasılığı yüksek olarak gözüküyor diye düşünüyorum. bir seksen bir oran gerçekten güzel bir orandır. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Fakat riskli maçtır. Bu yüzden arkadaşlar bu maçı sağlam kuponlarda yüklü miktarda gireceğiniz, yüklü derken asla yüklü kuponlar yapmanızı tavsiye etmiyorum, önermiyorum. Benim bu maçlara maksimum oynayacağım limit yüz T L'dir arkadaşlar. En büyük kuponum yüz T L'dir. yüz T L asla geçmez. Sizlerin de kaybedince cebinizi ve kendinizi üzmeyecek şekilde oynayacağınızı tahmin ettiğim için arkadaşlar yüksek meblağda oynayacak arkadaşlar bu maçı çıkarsınlar diye öneride bulundum. Diğer maçlarımıza geçelim. Peru Paraguay maçı arkadaşlar bir otuz üç ee, baktığınızda tek kutucuk boş. Peru Paraguay'ı yener diyoruz. bir otuz üç orandan maç sonucu bir oynamanızı tavsiye ediyorum. Diğer iki maçta Kolombiya ve Brezilya maçları da iki gözüküyor. Bu maçlara da arkadaşlar maç sonucu iki normal biter şeklinde oynamamız mantıklıdır diyorum. Diğer maça baktığımızda dokuz on sekiz iki katını gösteriyor arkadaşlar çifte şans bölümü. Yani Ekvador Arjantin maçına da maç sonucu iki biter diye oynamanızı tavsiye ediyorum. Şili Uruguay maçında herhangi bir oran şikesi bu bölümde gözükmüyor. İlk yarı maç sonucu bölümü var mı diye bakalım bu maçlarda.
İlk yarı maç sonucu bölümüne baktığımızda arkadaşlar üçten dört oranı görüyoruz. Yani dört seksen, dört otuz, dört yetmiş, birden sıfırdan bir, sıfırdan sıfır, ikiden iki bu bölümlerde arkadaşlar tamamında dört oran açılmış. Bu yüzden bu maça bir seksen orandan iki buçuk gol üst gelir diye oynayabiliriz diyorum arkadaşlar. Şimdi bak baktığımızda toplamda sekiz maç çıkarttık. sekiz maçta riskli olan maçlar tabii ki var arkadaşlar. Burada baktığınızda e, benim en sağlam gördüğüm maçlar Portekiz, e, Fas, Brezilya, Arjantin maçları arkadaşlar. Bu dört maçı sağlam olarak görüyorum. Dileyen arkadaşlar bunlardan e, kupon yapabilirler bu şekilde veya kendi seçimlerinizi yapabilirsiniz diyorum. E, aklımdayken şöyle açalım. Şöyle videoyu başlatmadan önce arkadaşlar e, maçlara şöyle bir bakmıştım. Suudi Arabistan Avustralya maçında arkadaşlar oranlar e, maç sonucu biri gösteriyor. Fakat bu maçı ben e, iki olarak tutuyorum. En azından yenilmez diyorum. sıfır iki bir otuz beş orandan çifte şans şeklinde oynamanızı tavsiye ediyorum. Suudi Arabistan maçını bir önceki maçta e, maç sonucu iki olarak vermiştik. Fakat İsrail'den son dakika golü yemişti arkadaşlar. Takip eden arkadaşlarımız biliyordur. E, kuponumuz da buradan yatmıştı e, maalesef. E, bu seferde de arkadaşlar Avustralya bence düzeltiyorum Çin'le olan maçında bu, bu kez rakip daha sıkıntılı Avustralya ile karşılaşıyor arkadaşlar. Avustralya Suudi Arabistan'ı e, Çin karşısında güzel oynamasına rağmen galip gelemediği için bu maçta yorum katarak arkadaşlar sizlere söylüyorum. Avustralya'nın e, yüksek oranda yeneceğini düşünüyorum. Sizlere de maç sonucu sadece düşüncelerimi aktarmak istedim bu şekilde arkadaşlar. Avustralya e, iki seksen oranla yener diyorum. Şu an maç zaten başlamış. Canlı olarak oynanıyor muhtemelen. E, yan tarafında canlı işareti var. Sizler de e, bu maçı bu şekilde seçebilirsiniz. Yalnız riskli bir maçtır. Bu yüzden e, sağlam gördüğünüz kuponlara bu tür maçları eklemeyin arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.